Merhaba millet, T T Craft'ın yedinci bölümüne hoş geldiniz ve bu bölüm güzel şeyler yapacağız. Ne yapsak? Oo, genel ev mi? Girerim. Nerede? Karı gelsin. Bu arada şunu unutmuşum. Gelsin bakalım. Karı. Siz karı değilsiniz. Siz karı değilsiniz. Allahsız köpekler. Neyse, bu kısa filmimizden sonra bu bölümün mod tanıtımının yedinci bölümü olduğunu. Lan kim vuruyor bana? Aa, görünmeyen zombiler vuruyor. Aman tanrım. Abi. Neyse, çok enteresan olaylar oluyor. Mod tanıtımı yedinci bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü tanıtacağım modun adı Soul Shards Reborn. Buradaki sistem neydi? Bir anda hiçbir modda olmayan bir şekilde nasıl birdenbire burayı böyle zombiler bastı? Ve bu vanilla. Bunun sırrı arkadaki Soul Shards Reborn modunun spawn'ı. Şimdi moda geçiş yapalım. Bu mekanı sırf film için hazırlamıştım. Film bok gibi oldu çünkü ben iğrencim. O kafam düştü. Bakayım havalı mı yeterince? Koyulmuyor da. Ne beyinsiz bir insanım ben ya. Tipsizim demek. Şimdi modun mantığı şu. Sizin elinizde şey var bir tane. Nasıl anlatsam? Mod e, normal normalden bu ne lan? Oo, güzel. Enteresan. Normalden daha hızlı spawn edebilen, normal Minecraft sonra daha, daha spawn eden, normal Minecraft spawnerları gibi hiçbir gereksinim kullanmayan ve redstone sinyali, e, redstone sinyali vermeyince çalışmayan, verince çalışan spawnerlar elde etmenizi sağlıyor. Tabi bu zor oluyor biraz. Ama değişik sistemlerle bunu sağlayabilirsiniz kolayca ve kafam daha yeni konmuş buraya. Oo, güzelim.
Şimdi hemen biraz bahsedelim. Modun temel item'ı Soul Shard. Zaten modun adından da belli olduğu gibi. Soul Shard'ı nasıl elde edeceğiz? Peki biz fakiriz diyelim. Fakirin önünde gideniyiz. Sürünüyoruz buralarda. Bize ilk önce lazım olan şey Netherrack. Pardon. Netherrack mi? Yok, Glowstone. Glowstone lazım bir, bir tane. Sonra Endstone. Kötü haber işte bu. Bu moda girebilmeniz için elinizde Endstone olması lazım, hem de dört tane. Ama mutlu olabilirsiniz ki o köy var. Köy gördüm orada. Hem de güzel şeyler var o köyde. Neyse, oraya doğru giderken anlatayım. Ee, bazı şeylerde, mod paketlerinde dungeonlar oluyor. Veya çeşitli ruinler oluyor. Kalıntılar. Mesela şuradaki kalıntı gibi. Çeşitli mekanlar oluyor. O mekanlardan endstone bulabiliyorsunuz. Veya bazı modlarda işte mesela arı modu, Magic Bees falan. Ee, zombi mi o? Yok, cadıymış. O şekil şeyler oluyor. Ee, endstone'larla işte arı kovanın etrafında endstone falan oluyor. Yani normal dünyada elde edebiliyorsunuz bazı mod paketlerinde. Ama onun harici yapmak istiyorsanız yapamıyorsunuz. Oo, sevdim bu ikili. Güzel. Şimdi e, Resonant Ender'ın içine cobblestone atarak e, şey modunda yapabiliyorsunuz. Mariculture modunda. Yani farklı modlarla da elde edebiliyor Endstone. Ama sadece mod yüklediyseniz End'e gitmeniz lazım. Şimdi mantık şudur. Koyuyorsunuz acı bunu. Koydunuz mu? Ortasına glowstone, etrafına netherrack. Yanlış bilmiyorsam. Bayağı dolduruyorsunuz netherrack'lar etrafına. Tamam, bir tane eksik. Sonra bu şekli yaptınız değil mi? Elinize bir tane diamond alıyorsunuz. Sonra ortasındaki şeye sağ tıklıyorsunuz. Sonra hiçbir şey olmuyor. Evet, fail. Hem de stunt fail direkt yani. Fail'ın dibine yaşıyorum şu anda. Büyük ihtimalle yanlış yaptım. Şey, şeylerin yerlerini değiştirin. Netherrack'larla endstone'ların.
Tamamdır ama hiç böyle hatırlamıyorum cidden. Yoksa Endstone'u yanlış Endstone mu aldım? Netherrack'ı mı yanlış aldım ki? Yoksa mod mu değişti ben bir gezip gelirken falan. Böyle de olabilir. Tam emin değilim. Şimdi tıklayalım sağa. Evet, bu şekildeymiş. Bu şekilde diziyorsunuz. Ortasına glowstone, diamond'da sağ tıklıyorsunuz. Glowstone yok olup ve diamond yok olup size bir tane hiç sıfır soul shard veriyor. Aynı şekilde tekrar glowstone koyabilirsiniz. Hani bu şekilde tekrar kullanabilirsiniz. Hatta defalarca sonsuza dek. Tekrar diamond. Gördüğünüz gibi bir tane daha. Şekilde sorun yok değil mi? Şekili kullanabiliyorsunuz sonsuz defa. Şimdi yapacağınız ikinci olay nedir? Soul Shard elinizdeyken, hotbar'ınızdayken bir kılıç alıyorsunuz. Ben de şuraya e, Diamond yazarsam şurada Diamond kıyafetlerimizi alalım. Şimdi elinizde hotbar'ınızdayken ilk öldürdüğünüz şeyi sayıyor. Mesela şuraya spawn ne olsun? Creeper. Koydunuz mu acı? Koyamazsınız çünkü peaceful değilsiniz siz. Patlama. Vurdunuz. Geri kaçın. Kritik vurdum. Öldürdünüz mü? Bound to, yani bunun türü Creeper. İçindeki öldürülmüş ruh sayısı aslında yani ruhla ilgili soul shard. Yani ruh shard, ruh kristali falan. Tier'da sıfırda. Tier sıfır olduğu için tier beşe kadar gidiyor bunlar. E, tier tier bunlar bu arada. Şuradan e, soul shard yazarsam slime'ların bana geldiğini görürüm. Baby zombie de orada pilavlı yapıyor şu an. Şuradan bir küçük eve girelim. Çok enteresan bir ev olmuş bu. Neyse, o, o zombi buraya gelemez şu an. Tekrar peaceful alayım.
Şimdi bunun sayılarına gelecek olursak, şu lanet P tuşu bir gitse de. Şu Not Right Items'ın ve oyunun bug'ından nefret ediyorum. Nefret, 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 nefret. Salak salak her oyun açtığımda bir açıyorum, tekrar çıkıyorum, bir daha giriyorum ondan sonra. Her açtığımda bu oluyor. Kafa yedirtir insan. Sonra bir süre bekliyorum böyle gene. Adamı hasta edene kadar yapıyor bunu. Tamamdır. Heh, bu sefer de haritadan. Heh, harita alttaymış, tamam. Şimdi Tier bir olması için altmış dört tane yaratık öldürmeniz gerekiyor. Hangi türden öldürecekseniz. Tier iki olması için yüz yirmi sekiz tane. Bu arada şöyle bir şey var. Diyelim Soul Shard'ınızı koydunuz spawnlarınızın içine. İşte öldürdünüz, öldürdünüz, öldürdünüz yaratıkları. Mesela altmış dört tane oldu. Kullandığınız bir süre tekrar spawner'ı kırıp içindeki Soul Shard'ı alıp biraz daha yaratık öldürüp tier'ını tekrar yükseltebiliyorsunuz. Birazdan ona da geçeceğiz. İşte yüz yirmi sekiz kullandınız, kullandınız. Sonra biraz daha öldürdünüz. Bir yüz yirmi sekiz daha öldürdünüz. iki yüz elli altı yaptınız. Tier üç. Tier dört beş yüz on iki tane ve Tier beş bin yirmi dört tane. Şimdi soracak olabilirsiniz. Biz sürekli gezip mesela ne spawner yapacak, yapacağız olsun? Enderman. Bu neymiş ya? Çok hoşuma gitti. Güzel. Biz, ee, ne bileyim işte End'de gezip, End'e gidip veya normal dünyada sokak sokak gezip dağları taşları tarayıp bin yirmi dört tane Enderman'ı öldüreceğiz diyebilirsiniz. Size kalmış. İster öldürün, ister kolay yola başvurun. Bunun bir mod için kolay yolu var. Bu modun içinde olan bir kolay yolu var. Bir de farklı modlar kullanarak olan bir kolay yol var. Şimdi onlara geçeceğiz. Ki bu modda yapılabilecek sistemleri görmek istiyorsanız ya daha önce benim yaptığım sistemleri mod, kanalımdaki mod tanıtımı sezon ikiye bakabilirsiniz. Orada bu modu kullandım gayet ve sezon üçte de kullanacağım. Çünkü çok güzel mod. Eski Soul Shard'ın tadını veriyor. Eski Soul Shard'ı bilmeyenler için şöyle bir açıklama yapayım. Eskiden o şu karşıda bir köy var. Güzel. Eskiden Soul Shard diye mod vardı. Sadece Soul Shard, Reborn yok. Bu mod bu modun aynısıydı. O mod bu modun aynısıydı. Çok hızlı spawn ediyordu. Sonra Soul Shard'ın yapımcısı gitti Soul Shard ikiyi çıkardı. Ve daha kolay spawner yapılıyordu. Böyle öldürmeye falan gerek yoktu. Ama iğrençti. Tek kelimeyle iğrençti. Çünkü çok yavaş bir şekilde spawn ediyordu canlıları. O kadar yavaş bir biçimde spawn ediyordu ki insanlar onu kullanmıyordu. Nefret etti insanlar artık ondan. O yüzden bir adam üzüldü. Sonradan Gitti böyle mod çıkardı Soul Shard Reborn diye. Bunun sayesinde eski Soul Shard'ın aynısının tadını alabiliyoruz. Oyunun ikinci item'ı Empty Cage. Kafes yani. Spawner kafesi. Bildiğimiz spawner kafesi. sekiz tane iron bar. Bunu alıyorsunuz, tamam mı hacı? Koydunuz mu buraya? Eski Soul Shard'da Redstone'da duruyordu. Soul Shard birde. Soul Shard Reborn'da Redstone'da çalışıyor. Yani ben bir lever alırsam, sonra içine bir Soul Shard atarsam, şu an bu Soul Shard çalışmaz. Çünkü bunun tier'ı düşük. Ben şuradan bir Soul Shard araklayayım. Mesela tier kaç olsun kullanacağımız? Tier bire bakalım. Hatta ben e, game mode'a geçeyim artık. Şu tier'ların hepsini inceleyelim. Oyun çökecek sandım bir an. Neyse. Tier bir. Şu bir, iki, üç, dört ve beş ve şimdi size bir, ayrı bir şey deneyeceğim. Bakacağız bakalım. Elimizde büs birde hotbarımızda birden fazla canlı varken e, şey oluyor mu? E, birden fazla soul shard varken bir canlıyı öldürdüğümüzde hepsini aynı anda onun canı bölüşülüyor mu diye deneyeceğiz. Hemen bir yarasa öldürmek istiyorum ama yarasalar saklanmış etrafa. Bunlara ulaşmam şu an pek mümkün gibi değil. Kaçıyorlar çünkü. En iyisi ben Peaceful'dan bir çıkayım. Gideyim biraz slime keseyim. Güzel slime'lar var etrafta. Aha, öldürdüm. Tamam, gerek kalmadı. Ee, yüz yirmi sekiz. Tamam. Şöyle bir kural varmış. İlk baştakine geliyor puanı. O zaman hepsi için aynı şeyi yapmamız gerekiyor. İkinci de oldu. Şimdi üçüncü. Dördüncü. Ve beşinci. Tier beş için. Bunlar Creative'den aldıklarım. Normalde size hiçbir zaman böyle öldürülmüş şekilde gelmez. Hiçbir şekilde. Öldürülmüş şekilde gelmez yani. Boşu boşuna öyle bir hayal kurmayın ve çatıda Creeper'ın işini ve bunlar nasıl gündüz spawn oluyor. Ve buraya nasıl lav gelmiş. Ve bu chest'ler niye bu kadar güzel çıkıyor hep. Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Bunların hepsinin cevabını bekliyorum. Tamam, artık lanet ee, şeyden geçip gidebiliriz. Şimdi hepsi şu anda yarasaya ayarlı.
Ben tekrar bir sürü cage alayım. Bir sürü de lever alayım. Şöyle onları belli aralıklarla dizelim. Sonra tier tier dizelim. üç, dört, beş. Bu tier bir, iki, üç, dört ve beş. Sağ tıkladım direkt. Normalde game mode'da değilken sağ tıklarsanız elinizdeki taş gider. Bunun içine girer. Kırarsanız gelir. Ama şu an game mode'da olduğum için öyle bir şey söz konusu değil. Sağ tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bunun hızı bu. Böyle bir aralıkla çok yavaş bir şekilde spawn ediyor. Bekliyordu, bekliyoruz. Daha tier bir çok dandik. Hani hızı bu. Hala bekliyorum. Daha bir tane bile spawn etmedi. İki tane daha spawn etti. Hızı çok yavaş. Buna bakalım. Bakıyoruz. üç dört tane birden spawn etti. Biraz daha bekleyelim. dört tane daha spawn etti. Bunun hızı da bu. Tier üç. Aynı şekilde dört sanırım. Ya dört ya beş veya altı. Tam anlayı göremedim. Bir dörtlük daha. Aynı dörtlü daha sık spawn ediyor. Tier dört. Artık bu gelişmiş. Gördüğünüz gibi dört tane. Bir dört daha. Bundan da biraz daha sık ve bu Tier beş. Çok zor yapılan. bin yirmi dört tane yaratık kesmeniz gereken. Bunun hızına bakıyoruz. altı yedi tane spawn etti. Bir daha bir altı yedi daha. Bir tane daha. Redstone sinyali mi bug'a girdi acaba? Anladınız sonu. Normalde bundan daha hızlı spawn eder de. Ve gördüğünüz gibi yarasa e, saldırısına uğramış bir bölgemiz oldu. Haritaya da bakarsak her yer yarasa, her yer direniş oldu burası yani. Haritadan bile çok deli gözüküyorlar. Şimdi modun e, başka bir olana geçeceğiz. Biraz önce size söylemiştim. Ne dedim? Bunları dedim tek tek öldüremeyiz. Bunları bu modun bir enchant'ıyla, bu modun bir eklediği enchant'la bir öldürdüğümüzde daha fazla saydırmasını sağlayabiliyoruz. Mesela hmm, bir soul shard alalım boş. Bir sword alalım.
Elmas sword ya da şurada arama yapalım. Burası bozulacak gibi duruyor. Bir anvil. Normal bir Minecraft anvil'i aldık. Sonra şuradan bir enchant kitaplarına bakacağız. Bizim aradığımız enchant'ın adı nedir? Hemen göstereceğim. Bu. Soul Stealer beş. Bunu Minecraft eklemiş gibi gözükse de bu Soul Shard Reborn'un eklediği bir e, enchant. Bunun bir, iki, üç, dört, beş seviyeleri var. Aynı Soul Shard'ların tier beşi gibi. Biz son seviyesini basalım kılıcımıza. Şuraya yazalım. Türkçe'ye çevirelim, hatta öyle yazalım. Ruh hırsızı. Soul Stealer. Artık son derece yetkili bir kılıcımız oldu. Şimdi şuraya spawn bir yaratık canlandıralım. Mesela skeleton. Şimdi bizim biz kaç tane öldürelim? dört tane öldürelim. dört tane öldüğümüzde burada dört tane yazması lazım normalde ama bu kılıçla öldürünce farklı olacak. Tabii hiç canlanmıyorlar. Normal. Üstünde bir zırh var mı? Yok. Hemen kendimize bir zırh takımı çakalım şuradan. Sonra normal moda geçelim. Game mode sıfır. Kıyafetlere girelim ve zombiler bana geliyor. Lanet, nasılsa buraya gelene kadar yanacaksınız, onu biliyorum. Şimdi biz işimize geçelim. Onlar öyle koysun kendi kendilerine. O dirayetli çıktı. Elimde kılıçla vurmak istemiyorum çünkü onlara vurursam soul shard'ım buna zombi ayarlanacak. Bunu istemediğim için şimdi hemen dört tane skeleton canlandırıyorum. iki, üç, dört. Evet. Benim öldürmem lazım. Hangilerini ben öldürdüm bilmiyorum ama güneşin de öldürmüş olma ihtimali var. Aptallık yaptım, gittim gündüz canlandırdım. Keşke inek falan canlandırsaydım. Şimdi bakıyoruz. Kills yirmi dört. Yani ben kesinlikle gördüğünüz gibi yirmi dört tane falan öldürmedim. Burada değişik bir ok var. Nereme hesaplandıysa artık onlar. Sadece bir tane skeleton öldürelim. Bakalım yirmi dörtten ne kadar artacak.
otuz artmış. altı tane sayıyor. Gayet güzel. Demek ki altı altı sayıyor direkt. Her vurduğumuza. Şimdi bu soru saati elimizdeyken başka canlılara dalarsak onları sayıyor mu diye bir test yapalım. Mesela bu iğrenç slime. Gördüğünüz gibi saymıyor. Bu sadece o canlıya aittir. Şapkası çok güzel. E şimdi şu lanet game mode'dan e, bir şeyden bir çıkalım. Ve kapanışımızı yapalım. Bu mod da bu kadardı. Mod tanıtımını beğendiyseniz, şurada kısa filmimizi beğendiyseniz, her ne kadar film gösteremesem de, e, beğen, e, bu modu kullanabilirsiniz siz de sitesinden indirebilirsiniz. Ogre mi? Nerede? Hadi canım. Selamünaleyküm kardeş. Hobiligan. Wow, evini sevdim. Ee, tanıtım beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.